Sırt ağrısının nedenleri ve doğal çözümler. Sırt bölgesindeki omurgaların her iki yana doğru gerilmesiyle hemen hemen herkesin şikayetçi olduğu sırt ağrıları yaşanır. Boyun omurgası incelendiğinde, C harfinin yapısıyla benzerlik gösterir. Çeşitli nedenlerden dolayı bu omurga düz bir hale gelir. Bu durumun sonucunda ise omuz ve sırt bölgesine giden sinirlerin çıkışı daralır. Böylece sinirlere bir baskı uygulanır. Oluşan bu baskılardan dolayı sırtta bulunan kaslar gerilmeye başlar ve sırt ağrısı meydana gelir. Bu durum sırt ağrısı yaşayan kişiyi gün boyu bazen de yıllarca rahatsız etmektedir. Sırt ağrısı nedenleri nelerdir? Duruş ve oturuş pozisyonu sırt ağrısını tetiklemektedir. Vücutta görülen farklı bir hastalık da sırt ağrısını oluşturur. Özellikle kalp, akciğer ve safra kesesi problemleri sırt ağrısını tetikler. Sırt ağrısı kalp krizi belirtisi olarak bilinmektedir. Sırta yapılan baskı sonucunda kalp kasları da sıkışır. Başka tetikleyen faktör de varsa kalp krizi tehlikesi görülebilir. Ayrıca sırt ağrısı akciğer kanserinin de vücuda yayıldığını gösteren bir işarettir. Akciğer teşhisi konulan bir hastanın sırt ağrıları gözlemlenir. Gebelik döneminde de sırt ağrısı görülmektedir. Fibromiyalji adı verilen yumuşak doku romatizması hastalığı, sırt ağrılarını beraberinde getirir. Stres, yorgunluk ve ödem bir araya geldiğinde vücut tepki verir ve sırt ağrısı yaşanır. Sırt ağrısının bir diğer nedeni de omurga eğriliğidir. Skolyoz adı verilen bu rahatsızlık ergenlik döneminde yanlış oturma ve uykudan da kaynaklanır. Sırt ağrısına kemik erimesi yani osteoporoz da neden olmaktadır. Genellikle kadınlarda görülen bu rahatsızlık ileri yaşlardan sonra sırt ağrısı şikayetleriyle kendini belli eder. Ağır eşya kaldırmak, uzun süre ayakta kalmak, çok uzun süre boyunca araba kullan. Muz kabuğu uygulaması. Muzun lezzetini ve besleyici içeriğini biliyoruz. Peki muz kabuğunun faydalarını biliyor musunuz? Bu yazıyla ilgili olan kısım, muz kabuğunun ağrılara iyi geliyor olması. Malzemeler, bir adet muz, hazırlanışı, muz kabuğunun iç yüzünü sırtınıza hafif masaj hareketleriyle sürün. Ağrınızın hafiflediğini göreceksiniz. Üstelik muz cildinizi de besler ve canlandırır. Bitki çayı desteği. Bitki çayları birçok konuda yardımımıza koşar. Sırt ağrıları için de bitki çaylarını tüketebilirsiniz. Bitki çayları içerisindeki iltihaplanmaları azaltan içerikleri ve stresi de yok eden etkileri sayesinde farklı nedenlere bağlı olan sırt ağrılarına iyi gelir. Malzemeler, bir tutam bitki çayı papatya, anason veya fesleğen, hazırlanışı, bir bardak için bir tutam bitki çayı oranına göre istediğiniz miktarda suyu kaynatın.
Su kaynadıktan sonra içine bitki çayı malzemenizi atın. beş ila on dakikalık demlenme süresinden sonra çayınız hazır olacaktır. Bitkileri daha fazla suyun içinde bekletmeniz çayınızın tadının acılaşmasına neden olabilir. Bu yüzden demlemeden sonra hemen süzmenizi tavsiye ederiz. Bitkisel yağlarla masaj, bitkilerin çayları olduğu kadar yağları da sırt ağrılarını hafifletebilmektedir. Özellikle bazı bitkisel yağlar kaslarınızı ve eklemlerinizi rahatlatma konusunda oldukça etkilidir. Malzemeler, beş ila on damla kekik, nane, badem, Hindistan cevizi ve veya okaliptüs yağı. Hazırlanışı, isterseniz bu yağları tek olarak isterseniz karışım şeklinde uygulayabilirsiniz. Bitkisel yağ bir pamuk yardımıyla sırtınıza sürün ve dairesel hareketlerle masaj yapın. Eğer kendiniz uygulamayı yapacaksanız, bir sırt kaşıma çubuğunun ucuna yağlı pamuğu bağlayarak uygulama yapabilirsiniz. Masajdan sonra cildinizin bitkisel yağları özümsemesini beklemeniz faydalı olacaktır. Patates lahana masajı, sırtınıza masaj yapmak için bitkisel yağlar dışında farklı sebzeleri de kullanabilirsiniz. Malzemeler, bir çiğ patates rendesi veya lahana lapası hazırlanışı. Yapacağınız şey çok basit. Çiğ patates rendesi veya kaynattıktan sonra soğuyan lahana lapasını bir beze sarın. Bu bezi sırtınızı ağrıyan bölümlerine güçlü hareketlerle bastırmanız yeterli olacaktır. Sarımsak zerdeçal, eğer hafif iltihaplanma kaynaklı sırt ağrısı yaşıyorsanız, beslenme düzeninizi değiştirerek ağrılardan kurtulabilirsiniz. Malzemeler, bir ila iki diş sarımsak veya zerdeçal hazırlanışı, sarımsak ve zerdeçal gibi antibakteriyel özelliğe sahip besin ve baharatları yemeklerinize ekleyerek de sırt ağrılarınız konusunda rahatlayabilirsiniz. Öğün saatiniz henüz gelmediyse sarımsağı ya da zerdeçalı yoğurda ekleyerek ara öğün gibi de tüketebilirsiniz.